Cumhuriyet Halk Partisi operasyonlara tepki için Erdoğan'ın konuştuğu oturuma katılmadı diye basit bir şekilde geçmiş. Ben bunu farklı önemsiyorum. Ana muhalefet partisi yerel seçimlerde birinci olan partinin lideri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gider kardeşim. Halkın iradesi orada 600 milletvekiliyle yansımış Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmek zorundaydın Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Erdoğan gelecek, AK Parti Genel Başkanı gelecek, belki de 2028'den sonra aday olmayacak birisi gelecek diye halkın iradesini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni boykot edemezsin, protesto edemezsin. Gelirsin, ister kalkarsın, ister oturursun. Ama meclise gelirsin. O zaman ne oluyor şu anda? İşte o bir kişi Cumhuriyet Halk Partisi'ne, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne etkin bir şekilde ders vermiş oluyor. O bir kişi dediğiniz Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan babamın oğlu değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, seçilmiş oldu herkesin Cumhurbaşkanı. Hepimizin Cumhurbaşkanı. Başta demokrasiye saygı duymak lazım. Demokratik olarak seçilenlere saygı duymak lazım. Bu yani demokrasiyi içselleştirmediğimiz müddetçe neticeye gidemeyiz, hedefe ulaşamayız.